Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomda sizlere hangi konutlara konut kredisi çıkar bununla ilgili bilgi vereceğim. Evet, biliyorsunuz ki konutlar kat irtifak ve kat mülkiyet olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Bunların ne anlama geldiğini kısaca değinecek olursak, kat irtifakı bir arsa üzerinde başlanacak bir inşaata yönelik mülkiyet hakkını ifade eder. Yani henüz tamamlanmamış bir yapıdaki hak sahiplerinin paylarını belirtmek ve göstermek amacı ile hazırlanmış tapulardır. Kat mülkiyetli tapu ise inşaatı tamamlanmış ve iskana açılmış binalar için verilir. Yani kısaca sorunsuz bir bina anlamına gelir. Şimdi tekrar konumuza dönecek olur isek hem kat irtifaklı hem de kat mülkiyetli tüm konutlara eğer konutta bir sorun yoksa konut kredisi çıkmaktadır. Yani yasal durum değeri verilebilen her türlü bağımsız bölüm yeri belirlenmiş konutlar için kredi kullanılabilir. Sadece arsa tapulu konutlar için kredi kullanılamamaktadır. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.